İsmim Cem Terman, firmamızın satış pazarlama yöneticisiyim. Firmamız güvenlik sektöründe hizmet vermektedir. 2 yıl önce sektöre dahil olduk. Aslında mobilya ve otomasyon sektöründe de plastik ham maddeleri, plastik malzemeler üreten bir firmaydı zaten. Güvenlik sektöründe şu an içinde bulunduğumuz zaman biriminde her daim ihtiyaç duyulan bir ürün gamını üretmekteyiz. Fabrikamız Adapazarı Söğütlü, Sakarya Söğütlü'de yaklaşık 4000 metrekarelik bir alana sahip. Ama büyüme trendli bir yapı sergiliyoruz. Dünya ülkelerine de 2 sene zarfında ciddi satışlar yaptık. Yurt içinde zaten halihazırda büyük firmalarla da çalışıyoruz. Çeşitli şeylerimiz var, çalışmalarımız var. Bütün bunlara rağmen gene de çok rahat ürünlerimiz kopyalanabiliyor. Herhangi bir yerini değiştirip de aynı ürünü piyasada satabilen bir sürü firma var. Bununla ilgili çeşitli çalışmalarımız var. Resmi kurumlarla da haline yazışmalarımız devam ediyor. Buna mütakip patent şeylerimizi, sözleşmelerimizi bitireceğiz çok yakın zamanda. Taklit vakası işte çok küçük nüanslar olmasına rağmen olması dolayısıyla farklılık gösteriyor. Birebir insanları bu yönde hükmetmek çok zor oluyor. O yüzden hani herhangi bir kanuni yola gitmedik. Çok yönlü, çok büyük bir fuar. Bu konuda böyle bir imkan sağlandığı için bence MÜSİAD'ı tebrik etmek gerekiyor. Türkiye üzerindeki bu kadar firmayı bir araya getirmek gerçekten zor bir organizasyon. Kendilerini buradan hakikaten çok tebrik ediyorum.